Kırmızı köşede İstanbullu sporcu Atakan Arslan.
Tekrar sizlerle birlikteyiz. Van'da canlı yayınımız devam ediyor. Avatar lakaplı Atakan Arslan geliyor. Rahmi Er geldi ringe sevgili izleyiciler. Adem Bozkurt'la birlikte, Eyüp Bozkurt'la birlikte onun kulübünde ringe çıkıyor. İşte bakın Atakan Arslan, Yılmaz Çeken ve Ramazan Beyazkaya ile birlikte geliyorlar. Yılmaz Çeken antrenörlüğünü yapıyor. Atakan Arslan'ın Avatar lakabıyla biliniyor. Ramazan Beyazkaya ile aynı kulüpte çalışıyorlar. Bakalım Erzurumlu mu kazanacak, Sivaslı mı kazanacak? Çağan Atakan Arslan bir seksen sekiz boyunda, yetmiş iki kilo, bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu.
Atakan Arslan.
İran'da bir şampiyonaya katıldı.
Ve öncelikle mavi köşede Erzurumlu sporcumuz yirmi yedi yaşında, bir yetmiş boyunda, altmış dokuz kilo, on iki maç yaptı, on birini kazandı, bir kez knockout etti rakibini, bir kez de mağlup oldu.
Dört maçı üst üste kazanarak şampiyonluğa imza attı. Ankara'da da önemli bir galibiyet elde etti. Son zamanlarda çok ciddi maçlara çıkıyor Atakan Arslan.
Amatörde iki bin altı, iki bin yedi ve iki bin sekiz yıllarında Türkiye Kickbox şampiyonu Rahmi Er. Ve rakibi kırmızı köşede İstanbullu sporcu yirmi bir yaşında, bir seksen sekiz boyunda, yetmiş iki kilo, on bir maç yaptı, sekizini kazandı, altı kez knockout etti rakibini, üç kez de mağlup oldu. iki bin on yılında amatörde Muay Thai Türkiye şampiyonu, İran Dünya Spor Festivalleri şampiyonu ve iki bin dokuz yılında W F F A Free Fight Avrupa şampiyonu Avatar Atakan Arslan.
Atakan Arslan birçok özel turnuvada şampiyonluklar da yaşadı ama gerçek dünya şampiyonluğu için çok ciddi mesafeleri yavaş yavaş kat edecek.
Karşılaşmanın ring hakemi Sayın Metin Gümüşay.
Muay Thai'de İran'da yapılan büyük şampiyonada az önce bahsetmiştim. Dünya şampiyonluğuna imza attı. Profesyonelde şampiyonluklar yavaş yavaş gelecek. Çağan Atakan Arslan'dan. Rahmi Er bir yetmiş boyunda, aralarında on sekiz santimetrelik yaklaşık bir boy farkı var. altmış dokuz kilo çıktı ringe. Rahmi Er son tartısında ilk round başladı. Arslan'dan Rahmi Er bir yetmiş boyunda, aralarında on sekiz santimetrelik yaklaşık bir boy farkı var. altmış dokuz kilo çıktı ringe. Rahmi Er son tartısında ilk round başladı. Rahmi Er gerçekten de son derece iyi antrenmanlar yaptı. Ve Atakan da bu maça çıkarken bakın yumruklarını sürekli konuşturuyor. Atakan da sağlı sollu kroşeler geliyor Rahmi'den.
Bir tane middle kick Atakan'dan. Bir high kick denedi. Bir high kick daha geldi ve Rahmi'yi yatırdı. Ama devam edebiliyor. Mücadelenin hakemi Metin Gümüşay. Sivas bölgesi hakemi. Sağ sol kroşeler geliyor. Bir push kick şimdi Atakan'dan. Sol bacağında bir sakatlığı var. Atakan Arslan'ın Ankara'daki organizasyonda sakatlanmıştı. Bir high kick çıkarttı şimdi yine. Rahmi Er yumruklarıyla gidiyor üzerine. Atakan iplere dayandı şimdi. Bir diz darbesi çıkarttı. Muay Thai stilinden gelme bir isim. Rahmi Er de yumruklarını konuşturuyor. Sert bir darbe karnına. Atakan, Rahmi Er bir sağ direk geldi. Diz darbesi. Atakan şu ana kadar yumruklarını pek kullanmadı. Rahmi Er ise bacaklarını kullanmadı. İki tarafta çapraz hareketler yapıyorlar. Rahmi'den bir sol geldi. Rahmi yumruklarla rakibin üzerine gidiyor. Adem Bozkurt köşesinde Rahmi Er'in mavi köşede. Gerçekten bu iki Türklerin, iki Türk'ün yaptığı maçlar da çok konuşuluyor Türkiye'de. Özellikle kulüpler arasında çok ciddi konuşuluyor. Bir high kick daha geldi. Bir diz darbesi çıkartıyor Atakan. Sonra front kick. Bir high kick çıkarttı. Rahmi Er orada kaldı. Ve hakem saymaya başladı. Tarafsız köşeye gönderdi Atakan'ı. Ekranlarda Suyun Çinli dövüşçü Seda'ya mağlup oldu bu gece. Diz darbesi tekrar. Sağlı sollu kroşeler geliyor Rahmi Er'den. Atakan. Adem Bozkurt bakın. Rahmi Er'in antrenörlüğü onun köşesinde. O çalıştırıyor. Eyüp Bozkurt'la birlikte. Yılmaz Çeken de diğer tarafta. Bir bel altı vuruş var galiba. Şimdi Atakan bir middle kick. Sonra front kick. Diz darbesi. Bir de sağ kroşe vurdu. Zil çaldı şimdi. İkinci round başlayacak birazdan. Rahmi Er'i yerde bıraktı. Yanımızda Ali Alkayış var sevgili izleyiciler. Ali merhaba, hoş geldin yayına.
Merhaba abi, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın? Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bu arada ben Ali'nin sesini duyamıyorum ama yayında var değil mi?
Okey, tamamdır. Ali burada e, dört saattir yayın yapıyoruz.
Evet. Evet abi, işiniz zor.
E, gerçekten de çok yorucu geçiyor. Rahmi Er'le Atakan'ın maçı nasıl gidiyor sence?
Evet. Maç çok güzel çekişmeli gidiyor. Ee, güzel bir maç oluyor. Türkiye Türk, iki Türk kardeşimiz dövüşüyor. Maç çok güzel, çok zevkli geçiyor. Atakan boy avantajını kullanıyor işte.
Atakan iyi mi şu anda?
Yani iyi götürüyor.
E, sen neler söyleyeceksin? Heyecan dorukta değil mi?
Abi e, ge- gerçekten evet evet bu seyircinin önünde Van'da açık alanda olan bir organizasyonda e, çok e, güzel bir atmosfer var.
Müthiş bir galibiyet elde ettin.
Herkesin Ramazan'ı burada hayırlı olsun, hayırlı vesile olsun diyorum.
Herkese hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
İkinci round başladı. Yine maçı alevlendirelim.
Evet.
Çok sert bir mücadele oluyor. İki sporcu açısından da. Çok sert bir diz darbesi Atakan'dan. Şimdi push kick'le sokmadı yanına. Bir diz darbesi Rahmi Er'e Atakan'dan. Sert bir low kick. Bu arada Atakan Eskişehir'deki gibi bir anda ringin dışında kaldı.
Aynen öyle.
Ama müthiş hücumlar yapıyor Atakan.
Evet, dizle direkt sonuca gidebilir aslında.
Şu anda tekmeleriyle ön planda şu ana kadar.
Evet, evet.
Hafif hafif yumruklarını da konuşturuyor. Çok sert bir darbe. Hemen Rahmi'den de sol kroşeyle müthiş bir cevap Erzurumlu'dan. Sert dizler vuruyor.
Evet, çok güzel.
Bir front kick tam çenesine Atakan'dan. Avatar. Atakan gardını kapatıyor çünkü çok kombine yumruk geliyor Rahmi Er'den.
Çok.
Bir sağ high kick. Front kick sonrasında diz darbesi ve Rahmi Er kaldı orada.
Evet. Boy avantajı.
Tekrar sayıyor. Tekrar sayıyor. İşte sayıyor hakem yine. Rahmi Er kaburga kemiklerine ağır bir darbe aldı ve bitti maç.
Yani dizle sonuca gitti.
Atakan tekmeleriyle, dizleriyle olayı bitiriyor.
Sonuca gitti. Aynen öyle.
Ve Rahmi Er karşısında önemli bir galibiyet elde ediyor. Atakan Arslan sevgili izleyiciler.
Ee, abi e, benim bir tane yeğenim e, Hasan Gazi e, kanser hastasıydı.
Evet.
Yaşı çok küçük, daha beş yaşında.
Öyle mi?
E, Allah'ın izni, Allah'a şükür, Allah razı olsun.
Allah şifa versin inşallah.
Yendi kanseri. E, evet, geçen e, yendi Allah'a şükür.
Öyle mi? Çok sevindim.
E, geçen organizasyondaki maçı anneme babama armağan etmiştim. O da beni arayıp abi neden bana armağan etmiyorsun dedi. Daha yaşı küçük. <laughs> Ben bu maçı ona armağan etmek istiyorum.
Ali'yi verebilir miyiz Ali'yi? Ali, gerçekten çok duygulandım ben.
Evet, teşekkür ederim.
Kanser hastalığını yenen yeğenine herhalde armağan ediyorsun.
Evet, evet, evet. Hasan Gazi.
Hasan Gazi'ye.
Hasan Gazi, evet.
Ben de buradan Hasan Gazi'ye İyi ki varsın diyorum. Bir hastalığı yenmek çok zor bir olay.
<laughs> Evet, evet.
Sen bunu başardın. Tebrik ediyoruz.
Maçımda onay diyorsun.
Hediye olsun inşallah.
Evet abi.
Ben buradan bir kez daha yineleyeyim. Merve Komşuoğlu da Konya'da çok ciddi bir hastalığı var. Aplastik anemi hastası ve kickbox sporcusu.
Geçmiş olsun. Çok evet.
Orada Ankara Dışkapı Çocuk Araştırma Hastanesi Onkoloji bölümüne müracaat edip ona yardım edebilirler. Buradan da iletelim.
Geçmiş olsun.
Evet, Atakan Arslan kazanıyor sevgili izleyiciler. Bir röportaj. Bir röportaj yapalım Atakan'la ve hemen arkasından da kısa bir araya gideceğiz. Ali Alkayış'a teşekkür ediyoruz.
Evet Atakan, e, rakibini güzel bir şekilde yendin.
Evet.
E, zorlu geçti gerçi senin açından. Ringe falan çıktın ama neler düşünüyorsun?
Evet. Zaten bu ringden çektiklerim başka hiçbir şeyden çekmiyorum. Ee, ring sıkıntısı var. Güzel maç oldu. Çok güzel bir gece oldu. Ee, Van halkına teşekkür ediyoruz. Fox T V'ye teşekkürler. Gazi Osman Paşa Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Başkanımıza Erhan Erol'a. Teşekkür ederiz.
Peki. Teşekkür ederiz. Başarının devamını diliyoruz.
Sağ olasın Murat abi.
Evet, karşılaşma az önce sona erdi değerli Fox T V izleyicileri, sevgili Vanlılar ve karşılaşmayı knockout'la kazanan kırmızı köşe Atakan Arslan.
Sevgili izleyiciler, yayınımız tam gaz devam edecek.